Şu çalıya yol açabilirsem çok iyi olur. Ya! Şşş. Dostum ya. Lörpü. Şşş. Tamam. Şşş. Lan. Bakma bakma buraya. Ayağımı eziyordu ama. Gördün mü lan beni? Ananı sikeyim ya. Ya of ya. Ya görmemişti ya. Vallahi görmedi ha. Bakıyordu öyle boş. Bak vallahi görmedi. Dümdüz bak, hatta ezdikten sonra şaşıracak, bir arkasını dönecek kesin. Bak ne oldu amına koyayım diyor ya. Ay ananı sikeyim ya. Of.